Hocam merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben diyetisyen Şevval Uzun, Lefke Avrupa Üniversitesi'nden mezun oldum. Şevval Uzun Beslenme ve Diyet Danışmanlık Merkezi'nde klinik diyetisyeni olarak çalışmaktayım.
Hocam popüler diyetler, protein ağırlıklı beslenme veya tamamen sıvı tüketimine dayanan diyetler için ne düşünüyorsunuz? Sağlıklı bir yaşam için ne kadar doğru?
Ee, öncelikle günümüzde hemen hemen her gün e, sosyal medyada, haber kanallarında birçok e, popüler diyetle karşılaşmaktayız. E, popüler diyetler yüksek proteinli, karbonhidrat ve yağ oranından kısıtlanmış, bilimsel olmayan diyetlerdir maalesef ki ve bireylerde halsizliğe, aşırı yorgunluğa neden olurlar. E, yüksek proteinli diyetlerde şu tarz bir sıkıntı vardır. Aşırı miktarda protein tükettiğimiz zaman e, böbreklerimizin solüt yükü artar ve buna eşlik eden diğer bir durum ise idrarda aşırı derecede kalsiyum atılımı olacağı için bireylerde kemik erimesi riski de artmaktadır maalesef ki. E, bunun yanında karbonhidratlardan aşırı derecede kısıtlı beslendiğimiz zamanda da e, bireylerde aşırı derecede halsizlik olur ve buna ek olarak da kabızlık sıkıntısı oluşabilir. E, bu nedenle e, bir diyetisyen kontrolünde kişiye özel olarak hazırlanmış e, diyet listesiyle devam ederseniz sizler için her daim daha doğru olur. Çünkü e, popüler diyetlerde ayrıyeten bir de bir de e, şu tarz bir sıkıntı bulunur. Özellikle popüler diyetler su ve kas kaybına neden olur maalesef ki. Yağdan e, kilo verdirmediği için tartıda çok kısa sürede e, kilo verilmiş gibi durulsa da e, bu tarz diyetleri bıraktığınız zaman kiloyu ayrıyeten e, çok hızlı bir şekilde alırsınız. Bu durumda da maalesef ki metabolizma çöküntüye uğrayacağı için e, vücudumuzda özellikle cilt, cildin elastikiyet yapısında kayıplar oluşacağı için e, geri dönüşü olmayan maalesef ki sarkmalar oluşmaktadır. E, bu yüzden sizlere tavsiyem özellikle bir diyetisyen kontrolünde sizlere özel olarak hazırlanmış e, diyet listesiyle devam ederseniz yağdan kalıcı bir şekilde kilo verebilirsiniz.